Dizinin devamı. Sabah olur. Lan bu kızın burada ne işi var? Oğlum bu kızın burada ne işi var? Can, Can. Ay ne oldu? Ne oluyor oğlum? Oğlum bu kızın burada ne işi var? Uzun hikaye, uzun hikaye gençler, ben uyandırayım onu. Ceren. Ceren kalk. Ay bacağım hala çok acıyor. Ne oldu ki? Buse Ceren'in akşam bacağına bıçak sapladı. Beni çok kıskandığı için. Ne yaptı ki Ceren? Ya sabah Safiye, ay akşam Safiye ile konuşmaya gelmiş. Safiye de aşağı inince o da aşağı inmiş Safiye ile konuşmak için. Buse de Ceren'in benim yanıma geldiğini sanıp onu bıçakladı. Ay biz de çok önyargılı yaklaştık. Çok mu acıyor Ceren? Evet çok acıyor. Yukarı kadar gidebilecek misin? Yani asansöre kadar. Gidebilirim belki. Tamam gel. Koluna girelim senin. Uf, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Kesin Can benden ayrılacak. Bunu duyunca Melisa da benden arkadaşlıktan vazgeçecek. Benle küsecek. Hele hele Ceren bir daha benle konuşmayacak. Evdeki hizmetliler benden korkacak. Müdür bana kızacak. Ne yapacağım ben? Günaydın Melis. Günaydın Melisa. Günaydın Buse de az önce sanki ağlıyordun. Yok yok sana öyle gelmiştir. Hadi kahvaltıya gidelim. Tamam da bir de bir şey diyeceğim. Ceren nerede? Onu ben sana diyemem. Can sana der, tamam. Uf. Buyurun kızlar, geçin. Tamam, geçmeden önce öbürküleri bekle. Bence beklemeye gerek yok. Hemen geçelim biz. Hayır var var. Bekleyelim hemen, öyle olma. Of, bittim ben. <laughs> Biz geldik. Ay Ceren, senin alt katta ne işin var? Ah, ay ay ay. Ve bacağına ne oldu senin?
Her şeyi sana anlatayım Melisacığım. Buse bana olan kıskançlığından Ceren'in ayağını bıçakladı. Neden? Ne oldu ki? Ceren akşam Safiye ile konuşmak için aşağı inmişti. Buse de onu kıskanıp hemen aşağı geldi ve bıçakladı. Sana inanamıyorum Buse. Çok özür dilerim. Senle küseceğim ve bir daha asla konuşmayacağım. Canım iyi misin sen? Müdürü arayacağım hemen. Aramanıza gerek kalmadı çocuklar. Geldim ben. Ve olacaklardan haberim var. Sen yemeğini ye Buse'cim, sonra seninle görüşeceğiz. Çocuklar, bir daha Buse arkadaşınızla konuşmayacaksınız. Tamam müdür hanım. Zaten bu olaydan sonra asla kimse konuşmaz diye düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum çocuğum. Ben aşağı iniyorum. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Lütfen benimle konuşun. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Can, hem sen de söyledin. Kıskançlığımdan yaptım. Seni sevdiğimden yaptım. Lütfen affet beni. Seni asla affetmeyeceğim. Kızın bacağı ne halde görmüyor musun? Çok özür dilerim. Çok pişmanım. Lütfen affedin beni. Hayır, seni asla affetmeyeceğiz Buse. Evet Buse, yaptığın şey oyun değil, anlıyor musun? Kızın bacağını bıçaklamışsın. Evet, bunda seni nasıl affedebiliriz söyle. Evet Buse, bunu yapmak zorunda mıydın ya? Uyarsaydın, ne yaptın sorsaydın. Niye bacağımı bıçaklıyorsun? Çok pişmanım. O sinirle yaptım. Lütfen affedin. Hayır, affetmiyoruz dedik sana. Anla bunu. <laughs> Yemek zalim oldu bana. <laughs> Zalim olacak tabii sana. Bu yaptığın hiç hoş değil Buse. Evet Buse, hiç hoş değil. Ve benim bacağım hala çok acıyor. Hiç mi anlamıyorsun? Ah. Evet Buse ya. Kızım bacağı görmüyor musun? Çok pişmanım, lütfen. Bu yemeği yiyelim, sana dünya zalim edeceğim zaten. <laughs> <laughs> Ve yemekleri yerler. Ceren'cim sen ver bakalım bardakları bana. Sen zaten bacağın şey alamazsın. Tamam alacağım. Ah bacağım. Evet şunları koyayım. Evet. Verin bakalım bana tabakları. Hazırlıyorum Can. Ay şu şekil hazırlayalım tabakları. Evet şuraya koyalım. Peki benim şeyim? İç kendin koy. Of, tamam niye bu kadar bencilsiniz? Ben sizin kaç yıllık arkadaşınızım. Onu bıçaklarken düşünecektin. Of ben gidiyorum ya. <laughs> Sen gidebilecek misin Ceren? Sanırım gidemeyeceğim. Bacağım çok acıyor. Gel Ceren. Bugün evde dur. Zaten müdür de biliyor. Tamam. Ay ay bacağım. Kız yavaş götür bacağım. Tamam. Gel. Burada dinlen. Bir ihtiyacın olursa Safiye'yi çağırırsın. Ya da Safiye başında bekler. Safiye! Bugün temizliği hayır. Bütün gün Ceren'e bakacaksın. Onun isteklerini yerine getireceksin. Su isterse su getireceksin. Tuvalete gitmek isterse onu tuvalete kadar götüreceksin. Çünkü bacağı sakat olduğu için bir yerden bir yere gitmeye zorlanıyor. Tamam hanımım, yaparım. Hadi gençler biz de gidelim. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.